Ne haber arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Nani çıkardım sizlerin. Arkadaşlar çıkardım böyle 9 diyor. Ha. Şunu da hemen yükseltelim. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Arkadaşlar video çekiyorum. Arkadaşlar bir tane like atana, abone olan onu şey yapacağım. Videonun ortasında siz göreceksiniz. Şu an izliyor. Şu videoyu izlemeden önce ben onunla uğraşmak olacağım. Onun için bekleyin arkadaşlar. İşte şöyle. Şöyle. Sen oradasın. Arkadaşlar bu videoyu 5 dakikalık yapmayı planlıyorum. Yani. Arkadaşlar bundan sonra gameplay mi geliyor bilmiyorum da. Kanalın serisi gameplay gelir. Onlar da 6 dakika 5 dakika falan olur arkadaşlar. Belki bundan sonra videolarım. Çünkü uzatmayı sevmem. Yani yapamam. Sen şundan bir tane vursak. Abi sen nasıl ölmüyorsun ya? Sen nasıl ölmüyorsun? Aga sen nasıl ölmüyorsun ya? Beyler ölmüyor adam. Adamda ölümsüzlük hilesi var aga. Aga ne yapacağız? Aga adamda ölümsüzlük hilesi var be. Aga adamda ölümsüzlük hilesi var. Hatta şu aga sen hala ölüyorsun. Bomba atıyorsun. Sen ne ayaksın ya? Bana bak. Allah ha. Şöyle. Vurduk mu aldık şunu. Aga. Hadi güle güle abim. Oha 7 yük olduk. Şuradakini de alacağız. 8, 9 yük olacağız. Tam görmemişim ben oraya. Tek. Nasıl 1000 vurabiliyoruz? 10 ben 5000 vurmam lazım. 10 yüküm var. Ben 7 yükte 5000 vuruyorum. Ben ne ya oğlum? Adam orada. Tam altını gördüm. Seni gibi hırsız. Senin içinden geçeceğim şimdi.
Aynen geçtik kanka. Bir saatlik aradan sonra içinden geçmeyi başarabildik. Şimdi sen neredesin benim tatlı gülüm? Neredesin benim tatlım? Gel buraya. Seni öldürmek için can atıyorum. Gel buraya. Gel buraya. Şuradasın. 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 Ben yedim. Kanka sen ben olamazsın be aga.
Şey kaçmak
Ben olsam yeşil saatin olurdu. Dost, konuyu nereden getirdik ya?
başladı.
Arkadaşlar bu video arkadaşlar bu son maçım.
Yeter
Hemen güzel bir hadi hadi hadi. Oğlum hadi seni mi bekleyeceğim ben? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Benim adım Eymen. Benim adım Eymen. Benim adım Eymen. Benim adım Eymen. Gel gel gel. Gel aga aga. Sen çok istiyorsun, gelsene. Aga gel. Aga gel.
Leon çıkar.
<laughs> Ne oldu? Alırım anahtarınızı. Şaka yaptım be. Hadi gel. Neredesin? Gel buraya. Yakaladım seni. Kaçamazsın, kaçamazsın. Kaçarsan valla döverim. Hadi bitsin senin. Yok bitmemiş. Aga sen orada mısın? Tamam gördüm. Hadi.
Ama çok iyiydi.
Oğlum sen son değil misin? Adam sonuncu değilmiş lan. Neredesin? Neredesin? Adam arkadaşlar. Adam gördüm. Adam gördüm. Hareket et. Hareket et. Nani. Nani. Sen benim kahramanımsın.
Ben de senin koluna
Seni ben ta. Oğlum öldün öldün. Oğlum ben mi öldüm? Oğlum bak ölürsem valla dalga geçerim. Kendimle. Ha tamam ölmedim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.